Merhaba arkadaşlar. Yeni videoma hoş geldiniz. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. İstanbul Belediye Başkanı adaylığı yarışında kesin olmayan sonuçlara göre önde olan ancak kesinleşmediği için henüz mazbatasını almayan Ekrem İmamoğlu gündeme dair açıklamalarda bulundu. Tartışmaların hızla devam ettiği İstanbul seçimlerine ilişkin iki cepheden de karşılıklı açıklamalar gelmeye devam ediyor. AK Parti'nin İstanbul'da tüm oyların yeniden sayılması için Y S K'ya başvuracaklarını dile getirmesinin ardından Ekrem İmamoğlu canlı yayına çıkarak o açıklamaya yanıt verdi. İşte İmamoğlu'nun konuşmasından satır başları. Bu memlekete bedel ödetmesinler. Bu sürecin en güçlü ve inandığı Y S K'ya sesleniyorum. Tarihi bir sorumluluğunuz var. Bu sorumluluğu yerine getirdiğinizde Türkiye rahatlayacak. Tüm oylar sayılsın başvurusuna yanıt. Geçersiz oyların yüzde yetmiş sekizi sayılmış durumda. Aramızdaki fark on altı bin üç yüz seksen. Bütün oyların sayılması iki yüz otuz sekiz gün sürecek. Bu süreci talep eden kişilerin mağlubiyetlerini, mağlubiyetlerini anlıyorum. Bedel ödeyeceklerini de biliyorum ama ben halka bedel ödetmem. Cumhurbaşkanı Erdoğan'la en iyi ikili olacağız. iki bin yirmi üç yılına kadar yetki almış tüm yetkililere sesleniyorum. Cumhurbaşkanı Erdoğan'a sesleniyorum. Lütfen sürece destek versin. Lütfen ama lütfen. Ben bu şehri çok iyi yöneteceğim. Diyorlar ki Cumhurbaşkanı ile nasıl anlaşacaksın? Göreceksiniz. İstanbul yöneten en iyi ikili olacağız.